Привет. Так грустно! Грустно, да. Вообще грустно. Нет настроения вообще. Вообще нет настроения. Вообще нет На улице холодно. Вероника чуть не умерла, ноги отрабатывали. Что случилось? Холодно. Минус 31. Ладно. Вообще прям... как едой по. Evet, bugün yanıma iki arkadaşım geldi. Şu an benim son günüm burada. Birkaç saat sonra uçuyorum. Bu nedenle iki arkadaşım Rita ve Veronica yanıma geldiler. Sağ olsunlar. Veronica. Rita, devam Rita. Bizimle birlikte olmak. Bizimle birlikte olmak. Bizimle bu teşekkür ederim. Teşekkürler. Büyük teşekkür. Evet, gördüğünüz gibi çantalarım hazır. Toparlanıyorum birazdan yol çıkacağız. şimdi benden bu kadar olsun arkadaşlar. Artık Türkiye'de görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.